Keşkelerle çok fazla çürütüyoruz hayatımızı. Keşke şöyle yapsaydım, keşke bunu söyleseydim, orada öfkeme yenik düştüm, keşke daha sabırlı davransaydım. Çok çaba göstermedim galiba, keşke biraz daha emek verseydim. Arkasına sığındığımız bu keşkeleri de yapsaydık eğer zamanında, zannediyor musun ki seni şu anda bulunduğun noktadan başka bir noktaya alacaklardı. Yine aynı şeyleri yaşıyor olacaktın, sadece daha fazla emek vererek. İlişkiler içerisinde ya da hayat içerisinde elinden gelen her şeyi yapmışsındır sabrın o kadar tükendiyse. Bu yüzden arkanı dönüp baktığında keşkelerin olabilir, onların cebinde duran tecrübelerin olduğunu fark etmen gerekir. Şuradan ilerle kendine bakarken ve geçmişi analiz ederken. Eğer zamanında bıraktığın anda bırakmasaydın geldiğin şu noktanın yarısına bile gelememiş olacaktın. Üstelik bırakman gerektiği zamanda bırakabilmenin verdiği özgüvenle devam ediyorsun artık hayatına. Bana böyle davranamazsın diyen bir kadının duruşuyla her şeyi fazlasıyla ve fazlasıyla bütün sınırları esneterek yapmış, değersizliğini katlamış, duymaması gereken pek çok söze maruz kalmış, hiç muhatap olmaması gereken davranışları yönetmeye çalışmış bir kadının hayattaki duruşu asla aynı olmayacak. Bu sebeple bana böyle yapamazsın diyerek çekeceği acıyı göze alıp da yoluna bakan bir kadının hayatının kontrolünü ele alması çok daha güzel ve çok daha öz disiplini gelişmiş bir halde olur. Bazen ilişkiler biter, hayat istemediğimiz şekilde ilerler. Ancak bazı yerlerde durup da haklı olmak emin ol sana farklı bir artı kazandırmayacaktı.